Merhaba arkadaşlar, sizi en çok konuşulan bir haberle geldim. İş insanı Hakan Sabancı ile evlenmeye hazırlanma içinde olan güzel oyuncu Hande Erçel'in acele düğün tarihinin öne çekildiği öğrenilirken bunun nedeni herkes tarafından düşünüldü. Neden bu kadar çabuk apar topar evleniyorlar? Evet, herkesi şaşırtan gelen görüntü olay oldu. Evet, böyle bir haberler geliyor ki Hande Erçel hamile. Çiftin aile arasında çekildiği fotoğraf sayesinde her şey ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in apar topar evlenmesinin tek sebebi meyer Hande Erçel'in hamile olmasıymış. Bu haberin yine söylüyorum arkadaşlar, birçok magazin gündemine düştüğü için yayımladım.